Evet, oradaki kim? Oo. Oo. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani dışarısı artık eskisi kadar güvenli değil arkadaşlar. Bence o yüzden mental sağlığımız düşüyor. Bak o hayaletler falan var. Yopsi. Çok kötü oldu. Hayır. Hayır. Aynı çek. Çek, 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 çek. Çek, çek. Ne oluyor lan? Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Burak. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün sizlerle birlikte Minecraft From the Fog kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz ki en son biz madendeydik. Madende maden topluyorduk arkadaşlar. İhtiyacımız olan şeyleri falan topluyorduk arkadaşlar. Şimdi ben geçen bölümde demiştim ki madende devam edecektik bir sonraki bölümde. Ama şöyle bir durum var. Biz Minecraft'ta tabii fark etmişsiniz diye düşünüyorum. Farklı modlar ekledik arkadaşlar. İleride zamanda fark edeceksiniz. Ama şu anlık mesela bu slotun yanında bir tane şey var. Beyin gibi bir şey var. Bunu illa ki YouTube'da görmüşsünüzdür. Videolardan falan. Bu mental sağlığı arkadaşlar. Mental sağlığı şöyle. Hani illa bir tane Minecraft videosunda denk gelmişsinizdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Böyle düştüğü zaman böyle kafanız sallanıyor arkadaşlar. Kafanız böyle sallanıyor. Kontrol etmesi çok zor oluyor. Böyle bir değişik bir mod arkadaşlar. Yani bizi biraz da zorlayacak bir durum söz konusu. Tabii ki de ben madende olduğumdan dolayı benim mental sağlığım düştü arkadaşlar. Düştüğü için sürekli kafam dönüyordu ve kontrol etmesi çok zor oluyordu açıkçası. Çok kötü oluyordu. Bu yüzden de ölmek zorunda kaldım. Öldükten sonra da zaten buraya da tekrar doldum zaten. Şimdi evet tekrar tabii ben o sırada ben bir test edeyim dedim modları falan, hangi bir sıkıntı var mı yok mu diye. Tabii o sırada From the Fog abimiz geldi. Gayet sıkıntılı bir durum söz konusu. Ayarlara bakacağım. Normal, tamam. Hangi bir sıkıntı yok. Bakalım canavarlar çıkacak mı? Bakalım ne gibi canavarlar çıkacak. Hep birlikte göreceğiz. Evet. Şimdi en iyisi biz yavaştan bir eve geçelim arkadaşlar. Bu arada görüyorsunuz abi şurada kötü kehanet neden var. Şimdi asıl onu da geleceğiz şimdi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir arkadaşımız yoruma yazmış. Instagram'da yazdı ya da TikTok'ta mı yazmıştı? TikTok'ta yazdı sanırım ya. Neyse oraya göstereyim arkadaşlar. Şimdi adam bir yazmış ki, dedi abi köpek işte biliyorsunuz köpek kalkmıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde kalkmıyor. Dedi ki tekneyi al, köpeği içine koy, tekrar çıkart. Bu sefer yani şey yapar, ayağa kalkar falan vesaire. Şimdi bakın şöyle koymaya çalışıyorum. Ha. Şimdi köpeği içine koyduk. Evet bak böyle oluyor, tamam mı? Ayağa kalkıyor köpek, tamam mı? Sonra Aha böyle oluyor köpek. Böyle oturuyor arkadaşlar. Yani şey olmuyor. Net bir şekilde köpek ayağa kalkmıyor arkadaşlar. İyi fikir, iyi fikir. Kötü bir fikir değil kesinlikle. Ama maalesef olmadı arkadaşlar. Ben de bu köpeğe neden böyle bir şey oldu ben de anlamış değilim. Yapacak bir şey yok ya. Yani yapılacak bir şey yok. Şimdi bakın görüyorsunuz. Bak farklı farklı yaratıklar ekledik arkadaşlar. Farklı farklı yaratıklar var. Hatta örümcekte sanırım bir şey de var. Böyle animasyon gibi bir şey yaptık onu da. Şimdi etrafa bakıyoruz. Ben büyük ihtimalle bugün şeye başlamak lazım. Evi tümü üstünü kapatıp bir gözetleme kulesi yapalım ki etrafa bakmak daha iyi olsun. Evet, oradaki kim? Oo. Oo. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani dışarısı artık eskisi kadar güvenli değil arkadaşlar. Bu yüzden de bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün evimizin üstünü kapatacağız arkadaşlar. Ve koruma altına alacağız. Artık bu yaratıklar olduğu sürece bizim gece atlatmamız çok zor olacak. Etrafta bir sürü yaratıklar falan var. Üstüne üstlük from the fog da var. Ve bir de şu an yatabiliyoruz ama bazen yatamayacağız arkadaşlar. Yatamıyorum diye bir yazı çıkacak İngilizce olarak. Şimdi bir bakalım. 63. gündeyiz arkadaşlar. Maşallah 63 gün olmuş. Geçen kaç gün oldu ya? En son kaç günde bıraktık hatırlamıyorum ama tabii ben dediğim gibi video dışında anladığımdan dolayı gün geçti tabii, gün bitiyor falan. Şimdi bak zombilerde şöyle bir durum var. Bakın. Görüyor musunuz? Yani zombi öldüğü zaman iskelet de ortaya çıkıyor. İskelet de öldükten sonra tamamen ölüyor zombi zaten. Onu da öldükten sonra sıkıntı yok. Şimdi köprüyü de ışıklandırmaya yaptım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi ben bu köprü evi birleştireceğim. Ama bu birleştirmek için arkadaşlar öncelikle şu arkadaşı bir bitirmemiz gerekiyor. Üstünü tamamını falan bir de işte aha bak bir tane zombi burada. Bak görüyor musunuz? Oo. Bir ses çıktı. Vallahi bak işte aha o da. O da o da. Bak görüyorsunuz değil mi? Bakın. Beyne bakın. Bak bakın bakın bakın. Oo, oo. Mental sağlığımız çok kötü arkadaşlar şu an. Kötü değil aslında, düşüyor yani, düşüyor. Düşmemesi için elimden geleni yapacağız. Farklı şeye odaklanalım. Şimdi bizim madene inmemiz lazım. Hemen inelim. Bu arada birkaç bir şey yaptım. From the Fog'dan kaçmak için. Hani from the fog kaçmak için şöyle. From the fog hani ben video dışında keşke görseydiniz aslında videoda çok güzel olurdu. Evim yakınlarında falan da hatta Direkt evimin önündeydi. Kapının önündeydi. Ben de aşağı indim ve buraya indim arkadaşlar. Çünkü evin hemen altında bu maden varmış. Yani buraya kadar gelmişiz yani. Neyse. O ayrı bir yer koyup yapacağız orayı zaten. Şimdi şuradan çık bakayım. Yani eğer ki zorunlu kalırsak buraya geliriz zaten. Buraya böyle kapatırız ve buradan gündüz olana kadar burada kalacağız. Bak ben hatta buraya yatak falan koydum ben mesela. Burayı şimdilik alayım ben. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bunu buraya koyalım. Lazım olur. Evet, şimdi başlayalım. Hatta shift, aynen. Yine shift ile alabiliyoruz. Evet. Mental sağlığımız da çok da şeymiş ha bu arada. Şimdi şöyle bir yapalım. Hı, tamam. Şöyle yaptık. Tamam, mental sağlığımız düşüyor. Hemen torcu alalım. Bir şenlendirelim şöyle. Hadi hadi yüksel dostum hadi. İlla dışarı çıkmamı istiyor yani. Mental sağlığım cidden <laughs> işte böyle hani madene sürekli kalamayacağız yani. Yani bu bizim için zorlayacak yani. Şimdi çıkalım. Şimdi dışarı çıktık. Hadi hemen şey yapalım. Ne yapalım? Şimdi önce şurayı boşaltmam lazım benim. Bir saniye. Şunu al. Madendeki şunu al. Ha bir de şeylerimiz var. Aynen. Şunları da koy. Tamam. Bir saniye. Şu altını koy. Şu iyi sen altın. Buğday tohumu. Hemen şunu buraya koy abi. Kitabı şöyle koy. Bu işte bir tane yaratık öldürmüştüm. Onun kalan bir kemiği var. Kemik yani göğüs kafesi. Yani şey mi acaba bu? Göğüs tarafı olması lazım. Abi benim mental sağlığım neden hala yükseği? Hala düşüyor. Anlamış değilim. Yemek yese. Ha, yemek yiyelim bir saniye. Aynen. Yemekten dolayıymış arkadaşlar. Yemekten dolayıymış. Tamam, şu an mental sağlığımız düşmüyor. Birazdan yükselecektir. Şimdi neredesin? Heh. Şimdi bunu buraya koy abi. Bunu da şuraya koy. Şimdi kömür. Kömür burada kalmış. Bunu da buraya koyalım. Hı. Sonra bunu buraya koyalım. Kemik kalmış burada. Şöyle yapalım. Hı. Şimdi çok karışmış burası. Şöyle yapalım. Şöyle ayarlayalım şöyle. Tamam. Şimdi şunu koy abi. Çubuğu koy. Şu camları falan koy. Tamam. Yemek dursun. Torç dursun abi. Tamamdır. Hatta torç durmasın burada. Tamam. Şimdi şöyle bir merdiven yapalım. O yolu böyle devam ettireceğiz. 40 tane mi oldu? Tamam. Şimdilik yeter diye düşünüyorum. Zaten yapımı şey yapacağız. Şuradan çıkalım. Tamam. Şimdi işimiz biraz zor olacak işte. Toprak lazım bize. Toprak almam lazım. Şu kadar yeterli düşünüyorum. 2 tane aldım. 28 ve 64 aldım. Yeter diye düşünüyorum. Şimdi şöyle çık bakayım.
Aynen. Şunu al. Ha. Şimdi yapmaya başlayalım. Dur bir saniye. Şuradan da bir başlayalım bakalım. Dur lan. Çıkamıyorum. Hı. Hı. Ops. Dur, bitti bu. Dur. Ha, tamam. Şimdi buradan şöyle bir birleştireceğim bakalım. Tamam. Çok güzel birleştirdi. Şimdi ikinci yolu yapacağız. Allah, düştük. Evet, yine güneş batıyor. Gece olacak. Ve bizim bitti. Aslında buradan da yapabiliriz bu arada. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle aynen. Tamam, şimdi bu kadar yeter. Hemen şöyle devam edelim. Evet, üçüncüsü de bitti. Bu hemen bitecek zaten büyük ihtimalle. Evet, mental sağlığımız ne düştü yine? Evet, bu taraf bitti. Geri kaldı bir taraf. Bence o yüzden mental sağlığımız düşüyor. Bak, o hayaletler falan var. Bayağı sıkıntılı yani. Allah, düşmeyelim. Hadi içeri girelim abi. Uyuyalım. Yemek gerek yok yemeğe şu anlık. Uyuyalım bakalım. Tamamdır. Uyandık. Şimdi 64. gündeyiz. Çok güzel. Ha, içeriden gidiyor, tamam. Ne oluyor ya? İçeride herobrine mi vardı? Allah Allah. Bir şeyler oluyor ama bilmiyorum. Ay, yine herobrine abi bir şeyler yapıyor ama bakacağız. Bakacağız. Şimdi şuradan devam edelim şimdi. Şöyle al bakayım şunu. Yok, bunu da aldım da. Heh. Yopsi. Çok kötü oldu. Hayır. Hayır. Çok kötü oldu. Olamaz. Çok kötü oldu. Dur. Dur dur. Halledeceğiz, halledeceğiz. Dur bir saniye. Çok kötü oldu. Shift çok kötü bir fikir. İşimiz uzadı arkadaşlar. <laughs> Evet, şimdi. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi şöyle yap bakayım. Ya bak yine ya, bak yine ya. Of. Böyle yapmaktan başka çaremiz yok. Ya abi. <laughs> Ya of. Çok saçma lan. En azından etraf bozulmamış. O yüzden bir sıkıntımız yok. Tamam, bu şuradan devam edeceğiz bakalım. Ay ay. Şimdi şöyle kaz. Tamam. Şimdi tekrar şuradan yapalım. Tamam. Ne, mental sağlığımız ne düşüyor? Aç. Aa, o.
Oo, o yüzden mental sağlığımız düşüyormuş. Anladım. Şimdi şöyle devam edelim bakalım. Aynen bu şekilde. Tamam, şimdi gerisi kolay. Hemen şık şık yaparız. Ya bak yine aynı hatayı yapıyorum ya. Yine aynı hatayı yapıyorum ya. Ya tamam, mod bazen sıkıntılı olabilir ama alışacağız, yapacak bir şey yok. Ya orada bozulmuş ya. Allah'ım ya Rabbim Resulullah. Ay. Bıktık ya şu şeyden. Ya değiştirsem değişmiyor ki abi ya. Armeni move has nasıl yani? Ne oluyor ya? Oyun bir şey verdi ama. Tamam. Şöyle devam edelim. Tamam. Şimdi devam edelim şöyle. Aynı şekilde. Çekil, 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 çekil. Çekil, çekil. Ne oluyor lan? Hemen, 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 hemen. Hemen, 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 hemen. Kapat, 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 kapat. Bak, ne oluyor lan? <laughs> Az önce ne oluyordu arkadaşlar? <laughs> Az önce ne oluyordu? He? Of abi şu an var ya, içimde öyle bir korku var ki şu an. <laughs> Oyundaki de benim şu an gerçek hayatta benim sağlık düşecek. Abi o ses nedir ya? Manyak mıdır nedir? From the Fog büyük ihtimalle. Abi From the Fog artık değişti diye biliyorum ben. Devam etsek mi? He? <laughs> Gecenin bir vakti. Of çok kötü ya. Çok kötü abi, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Ben cidden de bilmiyorum bu arada. Bu arada bana mı öyle yoksa canavarlar yavaş yavaş ölüyor mu? Yoksa aşağı indiğim için mi oluyor? Büyük ihtimalle aşağı indiğim içindir. <sighs> Yatsak mı acaba? Hatta yatabiliyor muyuz ki? Evet yatabiliyoruz. Aa, yatalım ya. Ay. O neydi ya?
65. gün. Bütün canavar gitsin önce. Bütün canavarlar gitsin. Evet. Bir kazalım bakalım. Şu an arkadaşlar kalbim öyle bir ağrıyor ki şu an. Manyak yaratık ya. Hakikaten manyak ya. Artık bu saatte olmaz diye düşünüyorum. Aha herobrine. Manyak ya. Oğlum ödüm patladı ya. Cidden ödüm patladı ya. Of Allah'ım bu nasıl bir şeydi ya. Dedim ben size arkadaşlar. Şu an herobrine benim için az korkutuyor. From the Fog daha çok fazla korkutuyor. Ama şöyle bir durum var. Bu From the Fog ile Herobrine işbirliği de yapıyor olabilir ha. Aynı gruptan olabilirler yani. Anlatabildim mi? Ay, hadi şunu çabuk bitirelim de kapatalım şu evi üstünü. Hadi hadi hadi. Çok şeyimiz yok, vaktimiz yok. Evet, tamam oldu. Son kat kaldı, hadi. Tamam, bitti. Şimdi bunun üstünü kapatmamız lazım şimdi. Biraz taş lazım. Taş almaya gidelim çubuk. Kazalım. Şimdi demir yok. Demir alalım çubuk. Bu arada buradakiler gitti çünkü modu yanlışlıkla sildim arkadaşlar. <laughs> Bu yüzden de masalar falan silindi. Normal yani. Onu da ekleyeceğiz yakında tekrar. Ya da farklı bir şekilde kullanabiliriz yani. Şimdi demirlerimizi alalım. Çubuk da alalım. Çubuk da kalmamış mesela. Şuradan da çubuk yapalım. Aynen. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz. Yani şu anlık bizim için maden en önemli faktör yani bizim için. <laughs> Hani kurtulmak için hemen aşağı inebiliriz yani ve buradan bir şekilde yani gündüz da uyuyacağız burada falan vesaire. O yüzden bu madeni geliştirmemiz bizim için çok önemli. Hadi bakalım kazmaya devam. Çok korkutucu ya var ya. Evet şimdi al bakayım şunu. Tamam, tekrardan şöyle bir yapalım. Tamam. Şimdi bir saniye. Düzenleme yapalım. Kılıç. Tamam. Hoş olsun. Heh, yemek yiyelim biraz. Kaç tane oldu? Tamam. Şimdilik bu kadar yeter diye düşünüyorum. Sonrası toplayacağız zaten tekrar. Hadi gidelim bakalım. Çok geç olmadan. Şimdi şununla da kaz. Şununla da kaz. Tamam. Şimdi öncelikle şu evi şeyini tamamlayalım. Şöyle falan taşları koyalım. Ah, bitti değil mi bununki artık? Bitti gibi görünüyor. Çok güzel. Şöyle de koyalım.
Tamam. Kapı buradan açılacak. Tamam. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Hatta burada ben merdiven olmasın abi. Ya da dursun böyle şimdilik. Şimdi de bir saniye. Zırhlı kapı yapacağız arkadaşlar şimdi. Ne olur ne olmaz diye ama yapamıyoruz. Merdiven olduğu için. Tamam. O da olur. Aynen. Tamamdır. Ay, sonrasında nasıl oluyor? Bu böyle değildi zaten. Akşam oluyor yalnız. Şimdilik şu toprakları da kapatalım. Tamam. Evi kapattık. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Şu an mutfakta kalsak daha iyi olur. Çünkü mutfak daha güvenli. Bunun çitler falan olduğu için. Çok korkutucu bir durum arkadaşlar ya. Yatma deneyelim biz en iyisi. 66. gündeyiz. Tamam. Çok güzel. Aynı şekilde bunu da yapalım. Da bunu yapmayalım. Bu mutfak zaten ama neyse. Neyse kalsın şimdilik. Şimdi bu kapıyı da şey yapacağız. Tamam. Bence bu kapıyı da kapatalım. Camları kıralım arkadaşlar. Çünkü artık olay bambaşka şeye döndüğü için. Tamamdır. Sadece torç falan koyalım etrafa. Gerçi tenci koymuşuz. Tamam. Orada da bir cam daha var değil mi? Evet. Hemen onu da alalım çabuk. Tamamdır. Gayet güvendeyiz. Sayılır şu anlık. Şimdi hacı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Bundan yapacağız. Şimdi 10 tane yap bakalım. Şimdi yukarı çıkalım şimdi. Şöyle bir toparlayalım. Tamam. Şimdi toprak lazım. Şimdi herobrine. Kim bilir nerededir. Toprak bitti. Al çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çok bir vaktimiz kalmadı yine. Öbür taraf var değil mi? Tamam. Evet, böyle bir şey olacak arkadaşlar. Böyle bir şey koyamıyoruz şu anlık. Hani durum bu şekilde. Evet, gayet mükemmel oldu. Hemen çok bir tane daha yapalım. Tamamdır. Şöyle devam edelim.
Evet, bitti. Şimdilik bu kadar yeterli. Yukarıya bir tane şey yapacağız zaten. Kule yapacağız. Şimdilik bu kadar. Evet, güvende sayılırız abi. Buraya da bakalım. Evet, burası da iyi. Tamamdır. Bekleyelim bakalım. Tamam, daha uyuyamayacağız. Buradan yatak zıplıyoruz bak. Eğlenceli. Keşke köpeği de buraya getirebilsem ama köpek kalkmıyor maalesef arkadaşlar. Oh, olsun bakalım gece. Şimdi olsa da yemek yiyelim. Ye bakayım. Tamamdır. Neden camla kıldım? Çünkü from the fog camdan giyebiliyor arkadaşlar. Böyle fırlıyor böyle manyak gibi. O yüzden canavarlar var. İş asıl şimdi hapı yuttuk. Heh, şu an şuna. Tamam, güzel. Şu an yatabiliyoruz. 67. gün. Canavarların hepsi gitsin bir. Bir tanesi gitmedi. Büyük ihtimal ağacın altında kaldı. Evet, o da gitti. Tamam. Evet. Evimiz nasıl gözüküyor dışarıdan? Böyle bakıldığı zaman bir kale gibi duruyor şu an. Hakikaten bir kale gibi duruyor. Artık bir kale oldu burası arkadaşlar. Bir şey değil artık burası. Ev değil. Burası bir kale. Şimdi çekelim ve işimize devam edelim. Dur şunu da. Ha. Şimdi hemen şöyle yapmaya başlayalım. Devam edelim. Tamam. 24 tane oldu. Şimdi hemen şöyle yapalım. Tamam. Tamamen kapattık sayılır. Sadece şurası kapanmadı. Şu torçtan dolayı. Evet. Onu da kapattık. Başka yer yok. Şimdi dışarıdaki toprakları temizleyelim. Herobrine. Yine burada bir yerlerde bu adam. Tamam. Ve gitti. Bir tane kaldı. Tamamdır. Bitti. Evet, evimiz, daha doğrusu kalemiz bu şekilde arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu. Gayet güzel oldu. Bildiğin kale oldu ya. Bildiğin kale. Şimdi işimiz daha bitmedi tabii. Ama birazdan video bitireceğim. Sadece şuraya ya da bunlar kalsın. Neyse, temizleriz ya sonra da. Acil şimdi arkadaşlar şuradan çıkacak bir yer. Şöyle bir yer buradan böyle yukarı çıkacak. Aynen. Bakalım. Hatta daha iyi bir fikrim var. Onu da artık bir sonraki videoda yapacağız arkadaşlar. Şimdilik evi tamamladık. Yani bütün her şeyi yaptık. Dur dur. Orada bir şey daha unuttuk.
Burayı unutmuşuz abi. Evet. Bir sonraki işimiz bununla ilgileneceğiz. Bunu da yapalım. Mutfak tarafı mahvolmasın şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar diyelim. Gördüğünüz gibi zaten yani artık Minecraft geceleri normal değil arkadaşlar. Artık Minecraft'ta geceleri normal olmayacak. From the Fog değişti. From the Fog biraz daha güçlü, biraz farklı değişik sesler çıkartıyor. Hatta daha öncesi ışık sesi falan çıkarttı. Şey gibi. Çizmeli Kedi var ya. Çizmeli Kedi'deki bu ölüm müydü? Kötü karakter vardı bir tane kurt. Onun ıslık çalıyordu o da. Onun gibi bir ıslık çalıyor bu arada. Yani onun gibi ıslık çalıyor işte. Anladınız diye düşünüyorum. Biraz affedersiniz, biraz korktum açıkçası. Zaten siz de korkmuşsunuz diye düşünüyorum. Böyle sesler falan çok kötüydü. Şimdi dediğim gibi bu evden 2 tane hatta 3 tane giriş olacak. Bir tane zaten ana giriş, bir tane köprüden giriş olacak. Buradan böyle şöyle gidip bir buradan bir şuradan bir giriş olacak. Onu da birleştireceğim işte köprüyle evi. Hatta köprü değil artık kale oldu. Bu ise artık bir kale. Yani bu From the Fog bakacağım gelecek mi, gelecek mi, gelebilecek mi bakacağız. Ama şimdilik bu kadar. Evi nasıl buldunuz? Güzel mi? Işıklandırma da yapacağız buraya tabii ki de. Şimdilik üstünü kapattık. Yani ben böyle planlıyordum zaten. Gayet güzel oldu. Artık bir kalemiz var ve bu yüzden de sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evet, bugün bayağı bir şey yaşadık diyebilir miyiz? Çok bir şey yaşamadık ama bir tane ses duyduk, çok kötüydü falan. Yani bakalım daha neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz. Şimdilik evin üst tarafını kapattık. Etrafını da taşları koyduk. Daha iyi olsun diye. Bakalım. Evet, bir sonraki videoda artık ne yapacağız? İşte evin üst tarafını yani gözetleme kulesi gibi bir şey yapacağız. Yukarıdan daha iyi olur. En azından etrafta ne var ne yok. Bunlara bakmış oluruz en azından. Planlar bu şekilde. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Eğer ki beni bu kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer ki video beğenmişseniz video beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak destek olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.